Merhabalar, yeni bir yayına hoş geldiniz. Bu yayında size depremzedeler için tavsiyeler başlıklı bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Neden böyle bir yayın yapma ihtiyacı duydum? Hemen onu belirteyim. Biliyorsunuz ülkemizin güneydoğu bölgesinde Kahramanmaraş merkezli 7.6 ve 7.7 aynı günde üst üste iki tane 100 yılın felaketi olarak değerlendirilen 10 şehri kapsayan bir deprem süreci yaşadık. Bu depremde on binlerce, sayıları on binlerce olan vatandaşımız maalesef hayatını kaybetti. Ben bu vesileyle depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Depremin ilk kurtarma faaliyeti bugün itibariyle, bugün 12 Şubat 2022 neredeyse sonlandırıldı. Bu süreçte tabii ki çok acılar yaşadık. Buralara değinmek istemiyorum. Ama bundan sonra depremzedelerin geçici barınma ihtiyaçlarının giderilmesine yönelik hem devletimizin ilgili kurumları AFAD başta olmak üzere hem de çeşitli sivil toplum kuruluşları ki aralarında karavancı arkadaşlarımız, karavancı firmalar da var. Bölgedeki depremzedelerin barınma ihtiyaçları nasıl giderilir? Bununla ilgili çeşitli çözüm yolları üretiliyor. Bazı sosyal medya sayfalarında görüyoruz. Karavancılar ne bekliyorsunuz? Karavanlarınızı versenize, karavanlarınızı göndersenize. Maalesef karavan sektörünü bilmeyen, karavancılığı bilmeyen kişilerin bu yazmış olduğu yorumlara buradan bir cevap vermek istiyorum. Aynı şekilde yani karavan sektörünü bilmeyen sade vatandaşlar mı? Yani bugün Memleket Partisi Genel Başkanı Sayın Muharrem İnce bile depremzedelerin geçici barınma sorunlarının çözümü maddeleri arasında bütün karavanlara el konsun gibi bir söylemi maalesef bizi üzdü. Gerçeğe, realiteye uymayan bir söylem. Tabii ki devletimizin karavanlara, bırakın karavanları, bütün araçlara el koyma yetkisi var. Allah korusun bir savaş döneminde, yine böyle olağanüstü bir afet döneminde çok acil el konsun mu? Konsun. Karavanlarımızı seve seve veririz. Hiç sıkıntı yok. Ama bugün bir depremzedenin ihtiyacını karavan mı çözer, konteyner mi çözer? Karavan hangi amaçla üretilmiştir? Depremzedenin ihtiyacını ne kadar karşılar? Bu realiteleri bugün ben size anlatmak istiyorum. Hemen şimdi şöyle kısaca bir karavanların kullanılma amacını sizlere bir anlatayım. Nasıl üretilmiştir? Kaç liradır? Bir karavan verene kadar 3 tane, 2 tane konteyner alınır mı? Konteynerin ölçüleri nedir? Karavanın kullanma amacı ve ölçüleri nedir? Bununla ilgili kısa bilgilendirmeler yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Alarm zilini de açarsanız videolar anında önünüze düşer diyorum ve hemen konuya dönüyoruz. Evet, arkadaki fotoğrafta gördüğünüz gibi bir çekme karavan var. Tabii karavanlar kullanma amacına göre çeşitli sınıflara ayrılıyor.
Neden? Tatil amaçlı kullanılanlar var, film setinde kullanılanlar var, ne bileyim bir şantiyede kullanılanlar var. Ama genellikle ülkemizde karavan camiasındaki karavanların büyük çoğunluğu tatil amaçlı konaklama maksadıyla kullanılıyor ve zaten bizim karavan camiasındaki üretilen karavanların da büyük çoğunluğu tatil amaçlı, özellikle yaz aylarında, yaz mevsimlerinde tatil amaçlı kısa süreli konaklama için üretilmiştir. Bunu niçin böyle söylüyorum? Neden? Çünkü altında yürüyen bir aksamı var, bir şasesi var, bir çeki demiri var, su deposu var, camları özel, üstünde güneş panelleri var, bir tuvaleti var, lavabosu var, yatma yeri var tabii ki. Bu karavanlar, bu malzemeler hafif malzemelerden ama dayanıklı malzemelerden üretilmiştir. Yolda süspansiyona, vibrasyona, sarsıntıya dayanıklı olacak, hafif olacak. Dolayısıyla bunlar maliyetli ürünlerdir. Hemen size bugün bir karavanın en ucuz karavan ne kadar hemen size bir bilgilendirme yapayım. Bakın bu sarı site deniyor tabii. Sahibinden.com'un bugün itibariyle, ki bugün 12 Şubat 2022, bugün itibariyle en ucuz diyebileceğimiz karavan arkada görüyorsunuz rakamı 76.500 lira ve içi boş. Yani O1 belgeli 750 kilogram altında bugün çekme karavan sınıfında en ucuz rakam 76.500 lira. İçinde hiçbir şey yok. Sadece kabuğu dediğimiz işte camları, kapısı ve çatısı olan bir çekme karavan 76.500 lira. Bu şu anda 3 kişilik, yani bir ebeveyn ve bir çocuk, iki çocuk. Dolayısıyla küçük çekirdek aileler için üretilmiş bir karavan modeli. Gördüğünüz gibi 76.500 lira. Hemen bir konteynere bakalım kaç lira. Buyurun arkada yine aynı site sahibinden.com yine bugün 3 metre 7 metre, yani 21 metrekare bir konteynerin boş fiyatı 45.000 lira. 45.000 lira. Burada tabii karavan mı konteyner mı, bir depremzedenin hangisi ihtiyacını daha çok görür gibi bir sorunun cevabı takdir edersiniz ki konteyner olması gerekiyor. Neden? Çünkü karavanlar bir yerden bir yere seyahat ederken kısa süreli konaklama maksadıyla üretilmiş araçlardır. Dolayısıyla depremzedeler bir bölgeden bir bölgeye seyahat etmeyecekse, tatile çıkmayacaksa, şehrinde bu geçici süre içinde yaraları kapansın, yeni konutlarına taşınana kadar geçecek sürede konaklama amaçlı daha rahat edebileceği, daha büyük, daha geniş, daha yüksek, daha dayanıklı bir konaklama, geçici barınma tesisi oluşturulmak isteniyorsa bunun adresi bence karavan değil, konteyner olmalı. Tabii yine aynı site sahibinden.com'da şöyle baktığım zaman karavan firmaları da deprem bölgesi için yeni tasarlanmış karavanları üretiyorlar. Bunlara da baktım.
Marka ismi vermek istemiyorum. Karavan deprem bölgesine özel tasarım yaşam karavanı 95 bin lira demiş bugün bir arkadaş sahibinden.com'da. Bunun da herhalde içinde çok öyle seyahat esnasında konaklama amaçlı değil, tatil amaçlı değil, tamamen konaklama amaçlı. Ama eğer bir depremzedeyseniz ve eğer şehrinizde 3 ay, 4 ay, 5 ay sabit bir yerde kalacaksanız bunların çok kullanışlı olacağına inanmıyorum. Çünkü neden? Yürüyen aksamı bozulacaktır dura dura. Çünkü neden? Sizin yürüyen aksama ihtiyacınız yok. Sizin daha geniş, daha yüksek, daha ferah bir konaklama alanına ihtiyacınız var. Bu karavanlar işte en fazla 3,5 metre, 3,90, genişlikleri 1,80, 2, 6-7 metrekarelik çok küçük, çok küçük konaklama araçları. Bunlar dediğim gibi karayolunda seyahat amaçlı kullanıldığı için depremzedelerin bugünkü ihtiyaçlarını çok karşılayacağını düşünmeyenlerdenim. Tabii aynı zamanda az önce fiyatları gördünüz. Bugün bir en küçük karavan imal edip ya da satın alana kadar, oraya gönderene kadar iki tane konteyner 3 metre 7 metre içinde belki de 6 kişinin rahatlıkla konaklayabileceği, bu geçiş sürecinde barınma ihtiyacını karşılayacağı iki tane konteyner gönderebiliriz, alabiliriz, imal edebiliriz. Dolayısıyla karavancıların karavanlarına el koyalım, karavancılar neden karavanlarınızı göndermiyorsunuz gibi söylemlerin burada birazcık altı boş çıkıyor. Bunu belirtmek istedim. Tabii motokaravanlar da var. Motokaravanların fiyatları daha da artıyor. Bugün minimum bir motokaravan azıcık içinde dediğim gibi seyahat amaçlı kullanılan malzemeler varsa evyesi, ocağı, su deposu, güneş paneli, işte çanak anteni, bu gibi malzemeleri olan bir karavan 700 bin lira, 800 bin lira, 2 milyon liraya kadar çıkıyor. Yani buradan şuraya gelmek istiyorum. Bir kez de altını çizeyim. Devletimiz bu konuda tabii ki el koyuyorum derse seve seve karavanımızı veririz. Ama bugünkü şartlarda bütün karavanlara el koyalım gibi bir söylemin pek altının dolu olduğuna inanmıyorum. Arkadaki fotoğrafta görüyorsunuz, böyle bir karavan bugün itibariyle minimum 2 milyon lira. Siz böyle bir karavana el koyup böyle bir karavanı ki içinde yine bu karavanda 2 kişi, bilemediniz 4 kişi konaklayabiliyor. Böyle bir karavanı depremzedelerin geçici barınma hizmeti için vermektense herhalde bir 10 tane rahat konteyner alınıp tahsis edilebilir. Burada herhalde bir matematik hatası yapılıyor. Özellikle Memleket Partisi Genel Başkanı Sayın Muharrem İnce bu konuda tam bilgilendirilmemiş. Karavanlara el koyalım demek herhalde Altı pek dolu olan bir söylem değil. Ama tabii eğer deprem bölgesinde Sayın Muharrem İnce bir bölgeden bir bölgeye gidiyor, bütün deprem bölgesini geziyorsa o zaman bir karavan ihtiyacı var. Otobüsün arkasına bir karavan takılabilir. Ben karavanımı gönderebilirim Sayın Muharrem İnce'nin deprem bölgesinde gezisi esnasında karavan ihtiyacı varsa, ama Sayın Muharrem İnce'ye karavan lazım diye bütün karavancılara karavanlarına el koyalım söylemi dediğim gibi pek realiteye uymuyor. Hem matematiksel olarak uymuyor, hem ölçü olarak uymuyor, hem kullanma amacı olarak uymuyor. Dolayısıyla bizim depremzedelerin bu acılı gününde eğer yanında olmak istiyorsak böyle popülaritesi yüksek cümlelerle değil, gerçek, ayakları yere basan, realitesi yüksek olan cümleler kullanmamız gerekiyor. Belki çok istisnalar hariç park edecek yeri yoktur. İlla ki yıkılan binasının önünde kalmak istiyordur. Konteyner şehrine gitmek istemiyordur. Onlar için olabilir ama onun haricinde hem güvenliği hem altyapısı, elektriği, suyu bu gibi tesislerinin bir arada olacağı konteyner şehirlerin olması gerekiyor. Buralarda depremzedelerin barındırılması gerekiyor. Bunun altını bir kez daha çizmek istedim. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah faydalı olmuşumdur. Deprem bölgesinde hala açıkta kalan vatandaşlarımızın bir an önce sıcak bir yuvaya kavuşması dileğiyle tüm depremzedelere bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ama dediğim gibi eğer depremzedeler bir yerden bir yere seyahat edecekse tabii ki karavan olabilir. Ama kendi mahallesinde belki de enkazının önünde konaklamak istiyorlarsa, uzun süre konaklamak istiyorlarsa bunun çözümü kesinlikle konteyner. Bunun altını bir kez daha çizmek istedim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.